Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi vazgeçilmez İstanbul'dayız. İnönü'nün sahilindeyiz arkadaşlar. Çok güzel bir manzara var. Burada abiler, ablalar balık tutuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz buraya çok geliyoruz çünkü buna burada vazgeçemiyoruz. Çok sevdiğimiz bir yer arkadaşlar.
Şöyle gösterelim.
İnönü'ndeyiz arkadaşlar şu anda.
Eminönü'ndeyiz.
Evet.
Evet. Devam edelim mi?
İşte gemileri izliyoruz böyle. <laughs>
Hava alıyoruz, geziyoruz, alışverişimizi yaptık, değil mi?
Arkadan da müzik geliyor. Ha, burada müzik açmıyorum ben. Evet arkadaşlar, bir önceki şeyimizde görüntülerde İstanbul'daydık arkadaşlar. Biraz gezdik. Şimdi bambaşka bir şehre geldik arkadaşlar. Burayı bayıldım arkadaşlar. Burası Bozüyük arkadaşlar. Havası tertemiz bir şehir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sakin.
Gördüğünüz gibi arkamda Mustafa Kemal Atatürk var.
Atatürk var.
Evet.
Ben e, çok iyi bilmiyorum ama sanırım onun arkasındakiler de e, Atatürk'ten önceki bay, bayrakları gösteriyor.
Şöyle.
Sanırım. Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar,
Çok iyi net bilmiyorum.
Çok güzel bir yer. Bozüyük şehri çok güzel.
arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Böyle sakin, sessiz. Evet. Evet Nuri Muhammed.
Size bir şey diyeyim mi?
Anlat hadi anneciğim.
Bu Atatürk bilmeyenler için söylüyor.
Evet. Teşekkür ederiz bilgini bilgilendirdiğin için.
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Evet.
Hem de herhalde Atatürk'ün arkasındakiler de Atatürk için savaşan kişiler. Atatürk'ün askerleri herhalde.
Olabilir. Şöyle yakından gösterelim.
Olabilir. Biz de bilmiyoruz çünkü altında bayraklar, bayrak gibi şeyler var.
Ama çok güzel, mükemmel sıralamışlar burayı.
Bir de Atatürk'ten önceki şey yıllar yazıyor burada. O yüzden belki önceden başka cumhuriyetler kurmuş olan kişiler de olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Veya Mert dediği gibi de olabilir.
Evet, şöyle şöyle gösterelim tekrar. Şöyle bir meydandayız şu an çocuklar.
Hadi arkadaşlar o zaman biraz daha ilerleyelim. Başka neler varmış Bozüyük'te hemen görelim
Artık kardeş kime bakıyor?
Gel hadi Nuri Muhammed.
arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bozüyük'ten çıktık arkadaşlar. Şimdi sırada Kütahya'dayız arkadaşlar. Kütahya'nın meşhur porselen tabii ki de. Arkamda gördüğünüz böyle porselenlerle çok güzel bir el işi şey çıkmıştı. Çıkartmışlar, harika bir şey olmuş arkadaşlar.
Böyle de şu üretimhaneleri de gösterelim böyle. Çok güzel bir yer.
Burada şey mesela
Aradığınız ne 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 ararsanız, ararsanız var burada.
nerede bahçe cüceleri var.
Evet. Gel gezimiz devam edelim mi?
Evet. Arkadaşlar burada hani seramikten kumbara oluyor ya, onlar da var. Tabak, çanak.
Ne ararsanız var çocuklar, arkadaşlar.
Evet, ne var arasında? Ben de kendime kumbara aldım. <laughs> Seramik kumbara.
Evet. Nur Muhammed de kumbara aldı.
Evet.
Evet. Böyle çeşit çeşit şeyler.
Seramik.
Bunlar daha işlenmemiş bak.
Sana bir şey diyebilir miyim?
Anne da burada boyanmış bunlar.
Evet. Çok güzel şeyler.
Ama poşette göremiyoruz çok net. Ama biz daha netini göstereyim mi arkadaşlar? Bunlar daha iyi boyanmış. Görebileceğimiz şekilde olmuş şeyler.
Pardon.
Özür dilerim, ne görmedim sen.
Önemli değil. Ve artık çıkalım değil mi anneciğim?
Evet. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açın. Görüşürüz. Görüşürüz.